Gelelim fezlekeye Sayın Bakan. Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye Antalya'dan selamlarımı iletiyorum. Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye teşekkür ediyorum. Cemaatle AK Parti bir şey yok. Cemaatle AK Parti arasında bir fitne ateşi yakmayı başaramayacaklar. Stadyumlar olimpiyatlara dar gelecek diyen muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye selamlarımı yolluyorum. Sayın Bakan, bunu söyleyen öğretmenler, bunu söyleyen memurlar şu anda ceza aldı. Silivri'de koğuş mümessili. Ama siz Adalet Bakanısınız Sayın Bakan. Size niye bir fezleke gelmedi? Size bir soru daha sormak isterim. 85 milyonun dinine hakaret eden, Cumhuriyete hakaret eden Mahir Ünal'a bu saat itibariyle Türk Ceza Kanunu'nun 301'den bir fezleke geldi mi Sayın Bakan? Neden bu fezlekeler, neden bu soruşturmalar hep muhalefeti buluyor? Lütfen bunu sormak hakkım değil mi? Sizin Mahir Ünal'ın açıklamalarından rahat mısınız? Ha, sizin Fethullah Gülen'i övme, bir dönem onunla yürüme, onu bu mecliste savunma, ona hakaret eden Kamer Genç'e her lafı söyleme hakkınız var. Ama Bank Asya'nın önünden geçen insanlar tutuklanacak, öyle mi? Böyle bir adalet olmaz. Böyle yüzünüze bakarak söylüyorum. Siz bu ülkenin Adalet Bakanıysanız önce bir geçmişteki konuşmalarınıza bakın. Size niye fezleke gelmiyor? Mahir Ünal'a niye gelmiyor Sayın Bakan? Bir rüşvet sözleşmesi yapan 5 milyon dolarlık milletvekiliniz var. İmzayı reddetmedi, olayları reddetmedi. Hala bir tek soruşturma yok Sayın Bakan. 180 milyon dolarlık kara parası, otelleri, Yunanistan'daki bir sürü ilişkileri olan bir milletvekiliniz var. Erzurum milletvekiliniz. Neden ona bir fezleke gelmedi Sayın Bakan? Lütfen sizin bunları dinlerken başınızı önüne eğip bir düşünmeniz lazım. Biz neyiz? Biz ne durumdayız? Arkadaşlarımız ne durumda? Ama mahkeme bastık. Takvimin, Yeni Şafak'ın haberiyle dokunulmazlıklar kalksın. Başlayın o zaman fezlekelere. Eğer benim bir suçum varsa ben hesabını veririm. Ama sen de ver Sayın Bakan.